Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ihale edilmiş olan İzmit, Kandıra, Kaynarca bölünmüş yol yapım işi, İdare Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü denetiminde ve Yüklenici KALYON İnşaat, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi taahhütünde devam etmektedir. Projenin ilk etabını oluşturan İzmit-Kandıra kesiminde Çubuklu-Bala, Çubuklu-Osmaniye arasında üç virgül üç kilometre ve Sarıhocalar Cezaevi arasında dört virgül altı kilometre olmak üzere toplamda yedi virgül dokuz kilometre uzunluğunda bölünmüş yol yapım çalışması tamamlanmış olup halkımızın hizmetine sunulmaya hazır hale getirilmiştir. iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapılması planlanan bölünmüş yol yapım çalışmalarıyla birlikte iki bin yirmi iki yılı sonunda Gölkent ve Cezaevi arası olmak üzere toplam on altı kilometre bölünmüş yolun tamamlanması ve halkımızın hizmetine sunulması hedeflenmektedir. Projenin İzmit-Kandıra kesimi Marmara bölgesinin kuzey-güney koridorunda bulunan önemli bir aks olup Kocaeli ilini İstanbul ve Sakarya illerine bağlamaktadır. Bu kesimin tamamlanmasıyla Kuzey Marmara Otoyolu, TEM Otoyolu, D yüz Devlet Yolu'yla kuzeyden gelen İstanbul-Şile, Ağva, Kandıra, Kaynarca, Karasu aksı arasındaki bağlantı sağlanmış olacaktır. Projenin Kandıra-Kaynarca kesiminin tamamlanmasıyla yukarıda bahse konu diğer güzergahların Karadeniz kıyısı boyunca uzanan turizm merkezlerine ve yapımı planlanan limanlara bağlantıyı sağlaması açısından önemli bir işleve sahiptir. Proje kapsamında İzmit-Kandıra kesiminde kavşak kollarıyla beraber yetmiş sekiz kilometre ve Kandıra-Kaynarca arasında kavşak kollarıyla beraber toplam otuz kilometre olmak üzere yüz sekiz kilometre yol yapılması planlanmıştır.
Proje kapsamında on yedi adet farklı seviyeli kavşak, sekiz adet hemzemin kavşak, on beş adet büyük sanat yapısı ve çok sayıda küçük sanat yapısı vardır. Projenin tamamlanmasıyla İzmit Kandıra ve Kandıra Kaynarca arasındaki yol iki çarpı iki bölünmüş yol olarak yapılmış olacaktır. Böylece özellikle İzmit Kandıra arasındaki sık tekrarlanan trafik kazalarının önüne geçilmiş olacak, güvenli, konforlu ve rahat bir yol ağı hizmete sunularak yakıt ve zaman tasarrufu sağlanacaktır.